Rastladı bana aşkın yasağı, köz düştü yüreğimden aşağı. Kavurdu bu sevdalı uşağı, fark etmez sevdama inanmasın.
Rastladı bana aşkın yasağı, göz düştü yüreğimden aşağı. Kavurdu bu sevdalı uşağı, fark etmez sevdama inanmasın.
Yüreğim kavacığa kalmasın, senindir bir başkası çalmasın. El ele yürüyelim vuslata, giderim bensiz günün olmasın.
Yüreğim kavacığa kalmasın.